Merhaba, burada olduğun için çok mutluyum. Bu kısa molayı kendine ayır ve bedenini ve ruhunu dinlendirerek yeni enerji toplamak için bir fırsat yarat. Kendini rahat bir şekilde yerleştir ve gözlerini kapat. Ellerini gevşek bir şekilde kucağına, uyluklarına ya da vücudun yanına koy. Nasıl rahat ediyorsan öyle bırak. Çenen gevşek, ağzını hafifçe açık bırakabilirsin. Omuzların rahatlamış durumda. Şimdi dikkati nefesine ver. Burnundan derin bir nefes al ve nefesin tüm bedenine nasıl enerji taşıdığını fark et. Derin ve yavaş bir şekilde yeni ve taze enerji alıyorsun. Ve artık ihtiyacın olmayan her şeyi, günlük gerginlikleri, stresleri biraz daha uzun ve sakin bir şekilde nefes vererek dışarı bırakıyorsun. Bir kez daha derin bir nefes al ve ver. Eğer bu sırada aklına düşünceler gelirse bu tamamen normaldir. Onları sevgiyle kabul et ve sonra onlara daha sonra ilgileneceğini söyle. Ardından tekrar nefesine odaklan ve iki üç derin, huzur dolu nefesini tadını çıkar. Şimdi kendini bir yolda yürürken hayal et. Yavaşça ve merakla bu yolda ilerliyorsun. Çevrene bak ve şu anda burada gördüğün her şeyi fark et. Sırtında bir sırt çantası taşıyorsun ve bu çantada seni bugün strese sokan veya engelleyen her şey var. Sözcükler, durumlar, düşünceler, sorumluluklar ya da çatışmalar. Bunların hepsi sırt çantanın içinde. Yol boyunca ilerliyorsun ve birkaç dakika sonra yolun sonunda muhteşem bir kumsala ulaşıyorsun. Yoluna devam ediyorsun. Ayaklarının altındaki ince kumun hissini duyuyorsun. Güneş tenini sıcak bir şekilde aydınlatıyor. Önünde uçsuz, bucaksız, sakin bir deniz uzanıyor. Küçük, yumuşak dalgaların kıyıya vuruşunu duyuyorsun. Havada tuzun kokusunu alıyorsun.
Kendini bu büyülü ve muhteşem yerle bir hissediyorsun. Tüm duygularınla bu anın tadını çıkarıyorsun. Şimdi yavaşça suya doğru ilerliyorsun. Önünde hafifçe suyun üzerinde sallanan küçük bir ahşap sal görüyorsun. Sırt çantanı yavaşça çıkarıyorsun ve onu salın üzerine koyuyorsun. Omuzlarındaki hafifleme hissini hemen fark ediyorsun. Salı iterek suya bırakıyorsun ve sırt çantan içindeki stres ve seni bugün rahatsız eden her şeyle birlikte yavaşça senden uzaklaşıyor. Sal her metre uzaklaştıkça içinde daha fazla hafiflik ve huzur hissediyorsun. Sırt çantanın bulunduğu sala bakıyorsun ve onu serbest bırakıyorsun. Daha hafif, daha huzurlu hissediyorsun. Sonunda sal ufukla birleşiyor ve artık sadece sakin, düz ve uçsuz bucaksız denizi görüyorsun. Tüm bedenin sıcacık, tamamen sakin ve rahat. Omuzların, ellerin, çenen, bedenindeki her kas gevşemiş durumda. Zihnin tamamen berrak ve sakin. Kendini özgür hissediyorsun ve bu iç huzurun her hücrende tadını çıkarıyorsun. Şimdi bir kez daha derin bir nefes al ve ver. İki üç derin nefes daha al ve ver. Ardından yavaşça geriye, geldiğin yola doğru dönüyorsun. Yol boyunca yürürken bu huzurlu ve rahat beden hissini tekrar fark ediyorsun. Şimdi yavaşça zihnindeki görüntüler soluyor ve üçten bire kadar geriye sayıyorum. üç. Yavaşça ellerini ve ayaklarını hareket ettir.
iki. Bir kez daha burnundan derin bir nefes al ve uzun, rahat bir şekilde nefes ver. bir. Şimdi yavaşça gözlerini aç. Artık tamamen berrak ve dinlenmiş şekilde buradasın. Umarım bu meditasyon size iyi gelmiştir. Eğer öyleyse bunu günlük rutininize eklemeyi deneyin. Bir sonraki meditasyonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.